Oyun Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Necat. Bugün sizler için Aether oynuyorum. Bir saniyenizi istiyorum. Evet. Evet. Tamam. Şimdi envanteri düzenledim. Bir tane daha büyük backpack yaptım. Burada iki tane sandık vardı. Hepsini backpack'leri düzgünce sıraladım. Mesela burada sadece madenler var. Bunda sadece yemeklerimiz var. Bunda iyi silahlar. Bunları buldum. Nasıl bulduğumu söyledim. Nasıl yapıldığını da öğrendim. Bu boş. Niye boş bilmiyorum. Bunda da gereksiz bütün itemler var. Şu altarı da bir yerden buldum. Şimdi dur bak. Şunu koyuyorum. Şimdi birkaç tane şey yapmasını öğrendim. Hemen yapalım. Bundan mı yapayım? Aynen bundan yapalım. İki tane bundan ise alıyoruz. 6 tane de yün. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yün. Neler yapmayı öğrendim söyleyeyim. Şunları şu şekil koyduğun zaman eldiven mi oluyor? Aynen eldiven elde ediyorsunuz. Buyurun size eldiven. Şunları şöyle yaptığınız zaman bir ne oluyor bu? Pelerin. Pelerin elde ediyorsunuz. Son bir şey daha vardı. Bir dakika. 1 2 yok senden yapmayacağım. Demirden yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane bundan alıyoruz. Şöyle ne yapıyorsun Şakir'cim? Şöyle dizdiğim zaman ring elde ediyoruz. Ringler de güçlendiriyor. Bir şey yarıyordur illa bunlarda. Şu pendant nasıl yapılıyor öğrenemedim. Kalkan nasıl öğrenemedim. Buraların neler konuluyor öğrenemedim. Sonra evdeki elmas kılıçları aldım. Heh, göstereyim de. Birazcık maden yaptım. Bayağı demir topladım. Lapis lazuli falan. 9 tane diamond, zümrüt, mümrüt, redstone falan topladım. Şimdi tekrar, ha dur, şeyi göstermedim. O flütler nasıl yapılıyor? Neredesiniz? Gel Amber gel. Bir iki tane senden. Şöyleydi galiba. Aynen. Bir tane amber, iki tane bundan golden dart shoot elde ediyorsunuz. Bir dakika. Sonra şu yok şu. Golden'ı koyup bunu koyduğunuz zaman potion dartlar var yani zehirleme. Ondan elde ediyorsunuz. Yapayım hani. Bir tane de enchantment var. Onu da göstereyim. Sonra ana bacı küfür etmeyin. Şu altarla yapıyorsunuz da ben altarı açamıyorum ya. Sağ tıklıyorum. Normalde açılması gerekiyormuş. Nasıl açacağım bilen varsa söylesin arkadaşlar. Bu altarı nasıl kullanacağız? Bilen varsa seviniriz. Hangisiydi o ya? Kırmızıydı. Bak burada var zaten. Hatta bir tanesi kalsın. Potion dartlar da yanımızda kalsın. İşimize yarayabilir belki. Neyse gidelim. Abi gece olmuş ya.
Gece olmuş. Neyse bir şey olmaz gece. Şimdi bir tane daha dungeon'a girmek istiyorum. Dedim. Bu it oğlu itler fırladı. Bir de ben oyundan çıkıp giriyorum, şu elmasların falan sıfırlanıyor. Aman. Abi al işte yine bug yaptın değil mi? Sikerim bug'ınızı da siz de. Gidiyorum lan ben. Ama pelerin çok güzel. Ben bir de kırmızı bilerek topladım. Hani abi vurma bak. Oha. Oha hayvan ol hayvan. Dur yavaş ol kaç. Hayır giremiyorum. Kaç. Kaç. Şimdi bir yere doğru kaçayım da. Abi ne yapacağız? Dungeon arıyorum şu an. Gideyim biraz takılayım. Bir de burada da havada. Anam bu ne lan? Ha bunu şeyle kesmemiz gerekiyordu. Bir de burada havada madenler, ay, havada dungeonlar varmış. Herkes öyle söylüyor da. Ben göremedim onları, gitti ya. Ateş etme canım. Buranın da kuzularına bak. Maşallah. Benden fazla canları var amına koyayım. Bu renkler çok çabuk bitiyor ya. Bu AYT'nin şeylerinden <laughs> oh. Yapmıştım ben. Bir gün bir 10 tane 20 tane kullanışta bitmişti ama. İnşallah bunlar iyi sürüyordur ya. Amına koydum senin. Bunların canı gitmiyor amına koyayım. Ha, güneş doğuyor galiba ya. Bazıları normale dönmüş. Anam portalımız da orada. Anarşist düzene karşı gelerek aşağı atladım. Ve keşke karşı gelmeseydim diye düşünüyorum. Koşuyoruz. Çok fena ha arkadan görünüşü. Lan tamam lan işte ya. Uf. Bir madene sokmuyorlar var ya. Abicim madene gitmek istiyoruz. Şunların yapraklarından Golden Apple düştüğü söyleniyor. Harbi düşüyorsa çok güzel olur. Bu eldiven çok şey yapıyor beni. Bir tane birazcık kıralım. Aha düştü. Vallahi düştü Golden Apple. Helal olsun. Kim söylediyse helal olsun. Biri söylemişti ama yine bu bölümün sonunda yine sizden şeyleri bekliyorum. Kasma be. Kasma. Yine chapter'lar verin de öyle daha güzel oluyor, böyle sıkıcı olmuyor. Şimdi mesela ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi öyle amele gibi dolaşıyorum. Dungeon bulsam gireceğim direkt.
Ah, suya girdik. Temizlenmiyor mu suda zehir? Vay hayvan. Oo, yukarısı bayağı maden dolu. Hii, aşağı düştü. Amına koyayım. Neyse sonra toplarız onları da ya. Böyle videoda maden kazmak kadar. Oğlum ne yapıyorsun sen? İt ol it. Mavi mi düşüyor harbi buradan, mavi falan düşüyor. Güzel bu. Maviyi her zaman sevmişimdir. Mavi rengini her zaman sevmişimdir. Dur. Aferin. Oha ne oluyor lan, ne yapıyorsun sen? Vay ipneye bak, nasıl eğlence bulmuşlar. Oh emelci ha. Pama ben de geleyim mi? Hadi zıplıyoruz. Oba. Oba. Hadi oba. Koyunlarla partideyiz. Oba. Alan şunları kırsam var ya ağzınıza sıçılacak. Bekle bekle. Öldüreceğim sizi, bekle. Bunları nereye topluyorduk hızlıca? Baltaylaydı galiba. Oğlum bunlar da birbirlerine basıp zıplıyor. İbretlik şey buldum ha. Inception. Maviler mavilere basıp mavilerin üstünde maviler gibi zıplıyorlar falan. Açlık başımıza vurdu amına koyayım. Sabahtan beri yemek yemedim. Abi dungeon yok ya. Ne kadar boş geçiyor video şu an. Şu an ben olsam izlemezdim hani bu videomu. Şunları topla. Oo bayağı var ama ha burada. İyi yer bulduk. Oh. Oh. Saints Row'u da indirdim, kurdum bilgisayarıma, öyle kuzu gibi bekliyor. Oynamaya kıyamıyorum resmen ya. Bu Semih. Semih, Semih, Semih. Ama Saints Row'u co-op oynayacağız. Belki birkaç kişiyle oynarız. Hani gelecek olan varsa ama insan gibi duracak. Anam. Gerekirse ben hani orijinal yoksa bile ben onlara crackli linkini veririm yani. Sıkıntı olmaz o da. Ama adam gibi duracak birkaç kişi belki alırız bir bölümde falan ama tabii şimdi düşünecek şeyler değil bunlar. Sonra düşünürüz. 8 dakika oldu bile video. Amına koyayım senin, hep senin yüzünden. Ben şu dungeon'a giriyoruz bak, iyi izleyin. Şu dungeon'a giriyoruz bak, girdim. Gir. Giremiyorum. Bir dakika. Açık mavini şuraya yerleştir. Aa girdim. Allah'ıma girdim. Hadi gidelim. Hop. Slash game rule keep inventory true. Ha doğru, pardon.
Heh. Oh. Kendime XP verdim vallahi. Şu yaya basmak için de bok gibi yay geldi yani, onu da söyleyeyim. 500 500 XP verdi. Evet. Ah siktir. Bu ne lan? Kankiler sizler bir şey yapmıyorsunuz aslında. Sizler iyisiniz ha, bak ben sizi seviyorum. Öyle diğer o ibneler gibi fırlatmıyorsunuz havayı. Güzelsin. Aa bak o ibnelerden biri. Aa egg buldum lan. Yumurta buldum. Siz nasıl doyuyorsunuz oğlum? Hiç spawner yok, bir şey yok. Ha, bucket buldum. Bu ne yumurtası çok merak ettim. Kullanıyorum. Seni seçti Pikachu. Kullanılmıyor lan. Dedim bana bir arkadaş arkadaş çıkar ama. Anam koy bunları. Oh şöyle yer kaplaması. Pikachu. Yine mi boss? Amına koyayım senin ben. İpne işlemiyor ok resmen ya. Ama dur. Dur kardeşim. Senin amına koyayım ben. Taşı bıraksana göt. Gel buraya. Ağzını sikeceğim. Patlama. Gel gel. İbneyi öldürüyorum hala patlıyor. Hani böyle bir yerden bir canavar saldırısı istemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle kontrol ettim. Sadece sen ve ben varız yakışıklı. Farkında mısın? O yüzden senin amına koyacağım. Sikerim ufaklarını da seni de ama. Gel buraya gel. Can gitmiyor can. Aa Golden Apple yiyeyim dur. Aa ha bu eski sürüm değil mi? Yeni sürümde hani can man veriyor ya dedim. Can verir iki tane fazladan. Oğlum yeter lan, fırlatmayın. Gel Pampa. Oo sikerim ama ha Pampa, sen de onlara güvenerek bize atar yapıyorsun burada. Amına yurdunu sikerim seni. Sen şu tarafa gitsene. Gel buraya gel. Bu sefer kolay öldün. Bu sefer kolay öleceksin. Neredesin lan? Oha yukarı fırladım lan. Kendimi aşağı attım bu sefer. Bu sefer senin için fazla uğraşmayacağım canım. Seni böyle kolay yoldan tak tak tak. Senin amına yurdunu sikerim. Seninkini de sanki anlamıyorum biz senin onu. Okla öldürebilsem var ya 5 dakikalık işim var biliyor musun canım? Şu an canım birazcık azaldı, dolmasını bekliyorum. Al lan ben de seni zıplatırım hadi. Amına kodum. Al ben de seni böyle zıplatırım. Hatta ben seni böyle hoplatırım.
Güm. Ama. Hadi 40. 40 canım var. Tamam, öldün oğlum sen. Senin için hiçbir kurtuluş yok şu sahneden itibaren. Ha! Lan ağzıma sıçtı ağzıma. Şu zıplatanlar. Hop hop ettiler lan. 18 canı var beyler. Arkadaşlar artık onu kurtaramazsınız. Ama ben öleceğim. Lan. O kadar yakıyorum. Beyler çok güçsüz silah bu yıllar ya. Yok mu şunları iyi vuran bir silah? Vallahi siktim ipneyi. Lan öldürdüm lan işte kralınızı. Hala atar yapmayın bana. 33 34 falan oldu. Oh 35. Güzel. Harbi bunlar niye kırılmıyor? Çok sinirim bozuluyor ya. Bu kadar mı yani bu dungeon? Aha bir tane daha. Aa, iron buldum. Şurada bir odası daha var. Ben oraya... Şunlar kırılıyordur. Holystone'la şöyle bir... Şöyle yol yapalım. Oh oh, ver ver. Al amına koyayım. Aynı canavardan 200 tane koymuşlar. E kanki. E ne oldu? Inception yapmaya çalıştınız ama işte. Bak bu canavardır. Aa çıkmadı. Oh potionlar motionlar takılıyoruz. Bu yeni bir dungeon mu lan? Aa dışarı çıktım lan. Allah beni kahretmesin. Kendi dungeon'ımdan dışarı çıktım. Beyin bedava dedikleri bu olsa gerek. Al işte amına koyayım senin. En baştan mı başladı şimdi bu dungeon? Çok merak ediyorum şu an. Şu an bu dungeon en baştan başladı. Amına koyayım ben bu dungeon'ı. Sikerim gidiyorum lan, ben burada kalmam. Dur abicim bak atlayacağım, vuracağım arkadan. Öleceğim. Ana bacı küfür edeceğim sonra sana. Ben ne derim?
Dur kanki dur ya. Üf. Ben buradan yukarı çıkmıştım aynen. Çok net hatırlıyorum. Anneni sikeceğim. Böyle buna çok sinir oluyorum bu ibnelere ya. Ah, zırh buldum. Bunları topluyorum ama bir bokuma yaramayacaklar. Çok net iyi biliyorum. Bravo sana kardeşim. Bu oku resmen hani odaklıyorsunuz ki size daha kolay ateş edebileyim diye. Hani öyle bir malsınız. Neyse vallahi bir sürü bir sürü bucket'ımız oldu. Oh. Çıkan çıkan çıkana bucket'lara bak be. Dur kanki, ben sana bulaşmayayım, sen bana bulaşma. Biraz zaten gelip birazdan sana saldırmayacağım oğlum. Hiçbir bok vermiyorsun ya. Hani boşuna bozsun hani, sana öyle söyleyeyim benim gözümde. Evet, bir bok yok. Yani yeni çıkacağız buradan da. Dur kanki, şuradan var mı başka bir yer? Şurada bir yer var. Ama sen şimdi şunları kırdırmazsan mevzu çıkar. Tamam, biz de yukarıdan gideriz. Ne sıkıntı yok yani bizim için beyler. Şuraya da gideyim, bitireceğim videoyu zaten. Bir bok yok çünkü. Sikerim. Selamun aleyküm. Seni bir keseyim de ben. Potion bucket ne bakıyor hiçbir fikrim yok. Enchanted Dart. Bu oda sadece bundan mı ibaret mi? Lan şuraya çık. Heh. Kanki. Kanki dur bir dakika ya. Harbi işimiz var. Şu dungeon'a gidelim. Oh, dungeon dungeon dolaşıyoruz. Orayı sittin sene gidemeyiz amına koyayım. Aşağı uçacağım. Şuraya şundan koy. Çok aksiyon yapıyorum ha. Ay. Neyse, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Chapter'ları yazmayı da unutmayınız.